Bugün 15 Kasım Çarşamba, A1 Capital'den herkese günaydın. Almanya'da takip edilen ZEW Beklenti Endeksi beklentileri aşarak 9,8 olarak açıklandı. Avro bölgesinde 2023 3. çeyreğe ait büyüme verileri ise piyasa öngörülerine paralel çeyreklik %0,1 seviyesinde gerçekleşti. Haftanın en önemli verilerinden olan ABD enflasyonu tarafında ise Ekim ayında enflasyon yıllık %3,3 olan beklentilerin altında %3,2 olarak gerçekleşti. Çekirdek enflasyon ise %4,0 olarak açıklandı. Açıklanan verilerin ardından ABD 10 yıllık tahvil faizi %4,5 seviyesinin altına gerilerken altının ons fiyatı 1965 dolar seviyeleri üzerine yükseldi. Asya'da bu sabah ABD enflasyon rakamlarının Fed'in faiz arttırımını bitirdiğine ve gelecek yılın başlarında indirime başlayabileceğine dair yatırımcıların güveninin artmasıyla sıçradı. Çin'de ise tüketim %7,6 gelerek beklentilerin üzerine çıkarken sanayi üretimi %4,3'lük beklentinin aksine %4,6'ya yükseldi. MSCI'ın Japonya dışındaki Asya Pasifik hisselerini kapsayan en geniş hisse senedi endeksi açılışla birlikte %1,9 arttı. Japonya'nın Nikkei endeksi ise %1,8 arttı. Yeni günde yurt içinde tarım ürünleri, üretici fiyatları ve merkezi yönetim bütçe rakamları takip edilecek. Yurt dışında İngiltere tüketici ve üretici enflasyonu, Euro bölgesi sanayi üretimi, ABD perakende satışlar, üretici fiyatları verileri öne çıkıyor. Tepki alımlarının devamı ile güne başlamasını beklediğimiz endekste 7640 desteğinin üzerinde tepki amaçlı pozisyonların arttırılmasını uygun buluyoruz. Beklentimiz paralelinde yaşanacak tepki ataklarında ise 7795 seviyesini ilk direnç olarak izleyeceğiz. Bu seviyenin aşılabilmesi ise ilk etapta 7942 seviyesine kadar atağın devamını destekleyecektir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.